O benim kırmızı çizgim.
Kimseyi sevemez o.
Tamam, kabul ediyorum, ben anlaşılması biraz zor bir adamım. Birlikte yaşamak, bir birliktelik kurmak. Maalesef bazı doğruların bedeli
Düşmanın en büyük hilesi dostluğudur.
Seni bırakmayacağım. Söz.
Uzak Şehir dizimizde Mine artık ayak bağı olmasın, Alya ve Cihan herkese inat birlikte olsun diyenler beğeni ve yorum atmayı unutmasın, sayımızı görelim. Yeni bölümde Uzak Şehir'de işler gerçekten karışıyor. Sadakat Hanım, bir anda Alya ve Cihan'ı aynı yatakta görüp adeta şok oluyor. Sadakat Hanım Cihan'a kesin bir şekilde Alya'dan uzak durmasını söylüyor. Ama işler burada bitmiyor, çünkü Mine yetmezmiş gibi bir de devreye Doktor Uğur giriyor. Uğur, Alya'yı etkilemeye çalışırken, Cihan'ı başka yöne çekmeye çalışıyor. Cihan'ın sahte evliliğini öğrenmesi Uğur'un planlarını hızlandırıyor ve işler iyice karışıyor. Bu sırada Mine, Cihan'ın Uğur'a karşı hissettiği kıskançlığı fark edip, yüzleşmeye karar veriyor. Cihan ne kadar inkar etmeye çalışsa da, Alya bu tartışmayı duyar ve Cihan'ın kendisini kıskandığını fark eder. Üstelik Cihan'ın geçmişte Mine ile bir ilişkisi olduğunu öğrenen Alya, içsel bir fırtınaya sürükleniyor. Bu fırtına ilerleyen bölümlerde Alya'nın da ister istemez Cihan'ı kıskanacağını, Doktor Uğur'un da bu durumdan faydalanıp Alya'ya tamamen yaklaşacağını düşünüyorum. Tüm bu hengame içinde, Cihan yorulmuş bir şekilde Zerrin'in zorla evlendirilmesini engellemek için harekete geçiyor ve gerçeği Şahin'e anlatmaya karar veriyor. Ama Şahin, düğünü iptal etmeye pek yanaşmıyor. Derken, Kaya büyük bir hamle yapıp, düğün günü Zerrin'i kaçırıyor. Bu bölüm, izleyenleri adeta büyüleyecek. Sürprizlerle dolu yeni bölümü kaçırmayın, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere.